Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özberk çiftinin her zaman olduğu gibi en güzel görüntülerinden, en özel paylaşımlarından, aşk ve sevgi dolu karelerinden hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerini, en uyumlu görüntülerini, aşk dolu paylaşımlarını, çok seveceğiniz karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.